Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Biri biterken öbürü de başlar, vermesin Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım Allah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Emre, kornaya bas lan, kornaya bas.
Abi gerçekten yani şu kamyoneti şu olay için istediğinizi bilseydim hakikaten en azından hoparlörlü araba getirmezdim yani.
<laughs> Seviyor oğlum lan bu çocuk. Daha başka ne yapsın lan? Dede!
Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Alemin keyfi yerinde, yine maşallah. Bize de bir gün kader güler, güler inşallah. Böyle gelmiş böyle gidecek, korkarım vallah. Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Allah! Yok mu çaresi dostlar, fesubhanallah. Allah!
Ya dur oğlum. Çekilmeyin. Tövbe tövbe ya. Çakacağız şimdi arabayı, emanet zaten. Tut araba ya.
Bu ne ya? Bu ne ya?
Oğlum oynaşma arabanın orasında ya.
Bu ne? Bu ne ya? <laughs> Sevecekler çabuk.
Oğlum bana bakın. Bir daha sakın sarhoşken beni aramıyorsunuz, tamam mı? Vallahi yardımınıza falan gelmem ha. Sizle mi uğraşacağım ben?
Seviyorum lan! Bütün İstanbul duysun! Yanıyorum! Mum gibi eriyorum! Bana öykümü verin, öykü! Bu niye kapandı lan? Aykırıyordum ben ne güzel.
Sen düşmeyesin diye kardeşim ben kapattım.
Oğlum mantığın bittiği yerdeyiz şu anda. Kopuyoruz lan, delirdik. Ayaz oğlum bağır.
Dur! Oğlum evin önüne geldik lan. Aç müziği. İyice aç.
Açsana oğlum şu müziği lan.
Gelmez.
Dertlerimin bıktım illallah.
Müziği duyuyor musunuz müziği?
Bize de bir gün kader güler. Güler inşallah. Bize de bir gün kader güler.
Ne yapıyoruz ya?
Oğlum işte geldik, Öykü'nün dedesini göreceğiz, ona haykıracağız ya.
Ha, dur. Paşam ayılmaya başladı.
Ben vazgeçtim. Olmayıp terbiyesiz. Zaten her şey kör düğüm olmuş.
Ulan bana bir tane kılıç verin, ben o düğümü çözerim ulan. Çekil, çekil. Çözerim. Çıkar saçmalama.
Ne yapıyorsun lan?
Sen korkuyorsun. Korkuyorsun sen. Tamam lan. Ben haykıracağım anasını satayım. Bırakın lan. Bırakın. Öykü. Öykü. Hakkımız söke söke alırız.
Söke'de bu terbiyesizliği biri yapsa döverler adamı be. Ama burası İstanbul tabii. Terbiyesizlik at koşturuyor.
Dede nereye?
Nereye olacak bu terbiyesize haddini bildirmeye?
Öykü. Hakkımız.
Dede kızacak lan. Yapma.
Kimsiniz ulan siz?
Oğlum dede ne kızacak ya, ne kızacak? Ben ileride kızıma
Harmandalı manyağı salak bir dededen korktum kaçtın dedirttirmem, tamam mı? Oğlum yeter. İyice zivanadan çıktınız ha. Rezil olduk mahalleye, gidelim artık, yeter Ayaz.
Sus Emre. Gitmiyoruz. İlker haklı. Kapat lan kontağı, kapat. Ben düşüneceğim.
Git aşkım git git ne olur.
Duydunuz mu? Bana harmandalı manyağı dediler.
Oğlum neyini düşünüyoruz daha ya? İki tane ihtiyara boyun mu eğeceğiz ya?
Eğmeyeceğim lan. Pes etmiyorum. Ne o dedesi beni korkutabilir, ne de o kımkımcı babaannesi.
Oğlum benim arkadaşımı kim kım kım ediyormuş lan?
Kim kım kım ediyormuş lan?
İyi akşamlar dedeciğim. Hürmetler. Bakın, hürmetler dedim. Dikkatinizi çekerim.
Evet, hürmetler dedin.
De benim sesim niye yankılanıyor? Biz çok mu sarhoş olduk lan? Bak hala duyuyorum bak.
Mikrofondan sesiniz geliyor.
Anlamadım dedeciğim.
Hoparlör açık salak.
Bakayım. Deneme. Ses, deneme, 1, 2, 3, ses. Ses, deneme. Aa vallahi açıkmış lan.
Dedeciğim, çok çekinerek bir şey sormak istiyorum. Mikrofon ne zamandan beri açık acaba?
Bana bunak dediğinizden beri açık.
Yalnız dedeciğim gerçekten sizi çok sevdim. Çok iyi bir insansınız. Hakikaten açık sözlü birisisiniz yani.
Ben de şimdi sizi çok seveceğim. İnin aşağı.
Çocuklar, hadi geç oldu, siz evinize gidin. Yarın gelirsiniz, Salih dedenizden özür dilersiniz. Hadi canım benim.
Hayır, gitmeyecekler. Aşağı ineceksiniz. Sen Ayaz Beyefendi. İn bakalım aşağıya.
İnmesem.
İn aşağıya.
İnmesin dedeciğim. İnme Ayaz. İnme.
İnecek.
Çocuklar, siz beni bırakın. Canınızı kurtarın.
Hadi git sen hadi.
Geçin şöyle. Gel buraya.
İndim dedeciğim. Emredersiniz.
Şimdi ben sizinle bir dakika. Şöyle.
Dedeciğim, dedeciğim, dedeciğim ne olursun kıyma ona dede, bana vur, ona vur, bana vur.
Bırak şunu.
Ay ya.
Bacaklarını kırayım.
Ayaz!
Bırak.
Kaçsana oğlum, zor tutuyorum adamı, kaçsana. Kaç! Zor tutuyorum Ayaz, kaç!
Ayaz, arkaya atla, arkaya atla, hadi hadi hadi.
Salih Bey!
Gel buraya, kaçma! Kaçma diyorum sana. Kaçma diyorum sana. Kaçma diyorum sana.
Dedeciğim seviyorum. Veriyor musun? İstiyorum. Veriyor musun?
Vermiyorum ulan!
Cevap veriyor musun?
Vermiyorum!
Duyamadım dede.
Vermiyorum ulan!
Ay Ayaz!
Peki, öyle olsun.
Yürüyün içeri çabuk. Girin içeri. Hadi.
Arkası gelmez dertlerimin, bıktım illallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.